Evet, İstanbul Boat Show, Karavan Show fuarındayız. Ve gerçekten benim de ilk defa gördüğüm Schneider Marine markalı e, jiple ya da herhangi bir araçla çekilebilen fakat daha sonra suya indirildiğinde tekne olabilen bir karavan artı katamaran, karakat. Evet, karavan katamaran içindeyiz. Burada bir kumanda paneli. Az önce e, sorumlusunun da anlattığı gibi bu aynı zamanda durgun sularda e, bir tekne oluyor. Evet, gerçekten kaliteli, bütün kontrol panelleri burada. Çok estetik, renk uyumu çok güzel. Malzeme kaliteli. Burada bir çalışma, okuma bölümü var. Evet, arka tarafı doğru ilerliyoruz. Buzdolabı, fırınları ve mutfak bölümü. Gerçekten kaliteli mallar, kaliteli malzemeler kullanılmış. Tavan kliması, ısıtma, soğutma, domatik. Ve buradan da arka bölüme geçilebiliyor. Evet. Burada bir oturma grubu. Bu gördüğünüz cihaz tekne, karavan aynı anda. Şöyle bir iki. Bunun üst katı da var. Üste de çıkılıyor.
Araç karayolları regülasyonuna uyan bir çekme karavan. Aynı zamanda da e, suda gitme özelliğine sahip. Elektrikli bir motorla kendini sevk edebilme kabiliyeti var. E, şöyle söyleyeyim, içinde e, klima, ısıtma, iklimlendirme sistemlerinden tutun her türlü konfora sahip dört kişilik bir araç. Yani iki çift kalabiliyor. Banyo, duşakabin ve mutfağı mevcut. Tüm beyaz eşyasıyla birlikte.
E, Türkiye'de imal ediyoruz. Gebze Güzeller Organize Sanayi'de.
Arabayla çekilebiliyor. Daha sonra suya indiriyorsunuz.
Evet, çek, karayolları regülasyonuna uyan bir trailer üzerinde hareket eden, istediğiniz zaman da suya atabilme kabiliyetiniz olan bir araç. Öyle söyleyeyim.
Suda peki bir dalga boyu, dalga yüksekliği,
Kategori C iç denizler için geçerli. Göl veya akarsular. Daha çok göller düşünülmüştür ama kategori C'ye göre iç denizlerde kullanabilirsiniz.
tahmini bir fiyat verebilir misiniz?
iki yüz elli bin euro civarında. iki yüz elli bin euro aracımızın değeri.
Peki, teşekkür ederim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son günlerin revaçta karavancılığı da küçük remorklarla çok donanımlı remorklar. Bir tarafta buzdolabı, üst tarafında yatma bölümü, arka tarafında mutfağı, gerçekten ön tarafında tentesi, çok amaçlı remorklar. Bunlar da yeni gözde karavancılığın son versiyon karavanları. Küçücük bir remork. Evet, burada da aynı şekilde gene üst, üst tarafta açılabilir bir çadır yatma bölümü. Alt tarafı aslında tamamen katlandığında küçücük bir remork oluyor. Arka tarafı bir lavabo, bir ocak ihtiyacı görecek şekilde gene bir duş fıskiyesi görüyorum. Kazması, küreği ve buradan yatma bölümüne çıkılıyor. Gerçekten bunlar da e, portatif, çabuk kurulabilen remork karavanlar. Burada bir boy daha herhalde yok, aynı model gene. İki tane katılmış ve ön tarafında jipiyle çekilebiliyor. Evet, benim de ilk defa gördüğüm e, hem A T V'yi hem motosikletleri içine alabilen ve aynı zamanda karavan oluyor aldığım bilgilere göre. İçinde duşu, tuvaleti, mutfağı ve bu e, koltuk kısmının yatağa dönüştürülebilen açılır bir tavan, güneş enerjisi, iç dolapları ve e, A T V'yi de içine alıyor. A T V'yi çıkarıyorsunuz, karavan oluyor. Karavanı katlıyorsunuz, A T V'nizi taşıyorsunuz. Türkiye'de bir ilk olduğunu söylediği yetkilisi. Gerçekten değişik bir tasarım, değişik bir çalışma olmuş. Özellikle arazide, e, dağda, ormanda, bayırda, yaz kış e, ekstrem sporları sevenler için değişik bir çalışma. Fiyatını da öğrendim. Onu da hemen takipçilerimize paylaşayım. Fuar boyunca doksan dokuz bin lira, daha sonra yüz on dokuz bin lira olarak e, bilgi, bilgi aldım. Güzel olmuş. Yan tarafında da mini çekme bir karavan var. Bir de o tarafa doğru gidelim.
Evet, bunlar bildiğimiz klasik mini karavanlar. Arka tarafı mutfak oluyor. Hafta sonu hızlı bir şekilde, yanında buzdolabı. Hafta sonu hızlı bir şekilde tatile cuma akşamından çıkmak isteyenler için hemen yanında bir soyunma kabini ve içeride de yatma bölümü var. Güzel olmuş diyelim.
Arkadaş belki bilgi almak istiyor.
Evet, biraz bilgi alabilir miyiz? Şöyle alalım sizi.
Merhaba. Dekam karavan olarak şöyle tutayım. Ee, üç tane farklı modelimiz var. C üç modelimiz, X bir modelimiz ve X üç modelimiz. Ee, bu karavanlarımız crossover bir karavandır. Hem arazi hem de şehir hayatında kullanılan bir karavanlar. Ee, biz firma olarak iki yıldır üretim yapmakta bulunuyoruz. Yerimiz İstanbul Ataşehir'de. Ee, gelip görmek isteyen müşterilerimizi bekleriz.
Şehri hızla terk etmek isteyenlere herhalde en iyi alternatiflerden biri.
En iyi alternatiflerden biri. Covid'le beraber, e, bu tür, e, oteller olsun, tatil yerleri olsun biraz tehdit haline gelmeye başladı. E, bundan dolayı bir çözüm olarak, e, bu sektöre atıldık.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, fuar alanındaki gezimiz devam ediyor. Camper model var. Rengi, dışı gerçekten çok güzel ve şimdi içine bakacağız.
Bu karavanda birçok eklenti var. Projeksiyon cihazı. Hemen tam karşısında şurada açılıp kapanabilen bir projeksiyon perdemiz. Köşede ufak teknolojik eklemelerimiz, süpürge, e, ozon temizleme cihazı, telefon şarj edici. E, birçok ekleme var. Şu yatak mesela üç parça. Orta parçayı kaldırıp koyduğunuzda ortaya bir motosiklet veya iki tane bisikleti çok rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Gideceğiniz yere kadar götürebiliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Yani kapı işleri de yekpare yap.
Evet, gezimize devam ediyoruz. Umarsan bölümündeyiz. Umarsan Karavan komple yekpare karavanlar üretiyor. Rengarenk. Evet, Ata kamp malzemeleri reyonundayız. Kamp ocakları, Nurgaz'ın kürekler, ızgaralar, oturma grupları. Evet, Nurgaz'ın gerçekten son yıllarda karavancılık, kampçılık üzerine üretmiş olduğu portatif pişirme ürün e, malzemeleri, aydınlatma, oturma grupları. E, kısaca bilgi alabilir miyiz?
Ee, ürünümüz iki kişilik en kompakt ürün şu anda fuardaki. Ee, full, orta ve boş olarak üç modelimiz mevcut. Boş olan e, sadece römork olarak kullanılıyor. Herhangi bir ekstrası yok. Bu ürünümüzde e, mobilyamız var. Mutfak alanı olarak kullanabileceğimiz bir alanımız var. Çekmecelerimiz var. Yanda iki kişilik bir yemek masamız var.
Evet, yandan şekil, evet.
Daha açılabiliyor. Diğeri full modelimiz. Güneş paneli var. Akümüz mevcut. E, buzdolabı.
Hidroforumuz var. Duş alabiliyorsunuz. Evyemiz var. E, İç dış aydınlatmalar mevcut. Duş kabinimiz var burada, bu şekilde açılıyor.
Tente var.
Tentemiz var altı metrekare. Önüne kamp sandalyenizi, masanızı atıp rahatlıkla oturabilirsiniz.
Hafta sonu karavanı dediğimiz karavan sayılır mı yani?
Evet. Diyebiliriz, hafta sonu için diyebiliriz.
Diyebilirim.
Çok uzun soluklu kullanılabilir belki ama ideali işte iki günlük, üç günlük seyahatlerinizde hem ehliyet gerekmiyor, ekstra ruhsatı işlemeniz de gerekmiyor.
Tabii. Aynen.
Yasal prosedür yok. Çünkü dört yüz doksan kilo, yedi yüz elli kilo altı olduğu için çeki demir olan binek araçta dahi on-road olmak koşuluyla kullanabilirsiniz.
O çok iyi. Evet. Aynen. Bu da yeni.
Evet, fuar alanı ziyaretimiz, gezimiz devam ediyor. Enerji grubu güneş enerjisi panellerinde de Mil Enerji standındayız. Karavanların olmazsa olmazı güneş enerjisi panellerinde. Şöyle kısaca bir görüntü alalım. Evet, Pendik Marina Boat Show ve Karavan Fuarı'ndaydık. Devam ediyoruz. Karavanları gezdik. Evet, burada da herhalde yatların donanımlarıyla ilgili uydu antenleri ve diğer ihtiyaçlarını karşılayacak malzemeler, yat marin malzemeleri. Evet, karavan fuarı burada sona eriyor. Bundan sonrası yat karavan fuarı gerçekten e, çok küçük, yanılmıyorsam beş altı firma ile temsil ediliyor. Küçük bir bölümde karavancılar için çok küçük bir bölüm ayrılmış. Gelmek isteyenlere kısaca onu da dipnot olarak belirtelim. Bundan sonrası yat malzemeleri için ayrılan bölüm.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.